Dikkatler. Kim söylüyor? Peygamber. Ya boş ver. Ya ne demek boş ver ya? Ne demek boş ver ya? Ben hayvan değilim ki ya. İnsanım. Beşer. İnsan. İnsanı diyor Allah yokluk aleminden vücut alemine çıkarmış. Alemi şehadete çıkarmış. İnsana akıl vermiş, cevher, kalp vermiş. Kendini tanıtacak bu kadar efendim eserler yaratmış. Ben nasıl Cenab-ı Hakk'a şükretmemem ya? Olacak iş değil ya. Onun için diyor ya ayet, onlar diyor hayvan gibi olmaz, hayvandan da aşağı düşer diyor ya. Akletmez misiniz? Düşünmez misiniz diyor ya. İnsan düşünmesi lazım. Ya normal bir olay diyor canım. Fay hatları kırıldı diyor. Normal bir olay. Allah Allah. Koskoca profesörler çıkıyor abi. Bu son zamanlarda zelzelelerden çok bahsediyor. Bir kişi Allah demiyor ya. Demedi ya. Hem de var ya. Hem de şimdi söylemek istemiyorum burada. Vebal altı şey altına girerim. Hem de yani o bildiğimiz televizyon kanalları bile söylemiyor ya. Ulan bir tane bir ilahiyatçıyı çıkarın ya. Bir şu zelzele olayını hocam bir de sizden dinleyelim. Tamam anladık olayın maddi ciheti. Bir de bu işin manevi cihetini anlat be hocam diyen demedi hocaları. Bir Allah'ın kulu çıkarın şu hocaları ya. Bir Risale-i Nur okuyun. Hatta ben yazdım. 14. sözün zeylini okuyun dedim ya. Şeyde yani televizyonda bunu okuyun millete. Öğrensin yani. Yani olayı sırf madde cihetine bakıyorlar. Ya acaba ne günah işledik? Acaba günahlarımız nedir diye kendi kendimize sormamız lazım diyor. Acaba gayretullah'a dokunacak bir şeyler mi yapıyoruz ki Cenab-ı Hak bize musibetler, afatlar gönderiyor. Bunu çıkarın da hocaları da, hocalar şu millete bir anlatsın ya. Allah'ım ya. Evet, demek ki hayvan gibi yiyerek uykuya daldılar. İçilmeyen fakat bazı şeyler için ısrar ettilen iksirlerden içtiler. Nedir o? İşte içki gibi, uyuşturucu gibi, bilmem ne gibi şeylerden içtiler. Sonra sarhoş olup bağırdılar. Karıştırdılar. Seyirci misafirleri de rahatsız ettiler. Yani ehli imanı, efendim, temiz insanları rahatsız ettiler. Sani Zülcelal'in düsturlarına karşı edepsizlikte bulundular. Ya edepsizlik. Ya nedir edepsizlik abi? Allah'ın yasaklarını yapmak edepsizliktir işte. Ya ne diyor? Meşru daire helal helala kafidir. Şimdi bakalım abi. Meşru daire helale kafi mi? Şimdi bakıyorum ben. Kafi. Niye kafi? Allah bize ne diyor? Haram şeylerden yemeyin. Efendim pis şeylerden yemeyin. Bak, hikmeti var. Adamlar değil mi? Ne yiyormuşlar ya? Her yarasa yiyor. Her türlü pislik şeyleri yiyorlar. Peki bizim dinimiz bunlar ne diyor? Yasaklıyor. Temizinden yiyin diyor ya. Temizlik diyor imanın yarısıdır.
İyi bak, Müslüman adam temiz olur diyor. Bakıyorum efendim profesörler çıkmış, ellerinizi yıkayın. Geçen bir profesörün televizyonda diyor ki abdest alır gibi diyor. Bu hastalıktan korunmak istiyorsanız diyor abdest al. Bayan da şey var, spiker televizyonda soru soruyor. Hocam diyor bunu diyor nasıl korunacağız bu gelirse? İşte aynı abdest alır gibi diyor. Elinize böyle yapacaksınız. Bol bol diyor. Günde diyor 5 defa diyor. Allahu Ekber. Ulan dedim bu herhalde hoca gibi anlatıyor. Hoca dedim. Fesubhanallah. 1400 sene önceden Peygamberimiz Cenab-ı Hak buna bizi emretmiş. Allah Allah. Ah, temizliği. Demek ki imanım inkişaf etti ya defa. Vallahi bu son zamanlarda var ya bu virüsler zelzeleden sonra imanım inkişaf etti ya. İnşallah ya. Niye? O profesörlerin öyle hareket etmeleri falan dedim ya. Allahu Ekber kebira. Neden? Ya burada geçiyor. Burada geçiyor. Ya Cenab-ı Hak bize hakiki manada anlamayı ve idrak edip yaşamayı nasip etsin abi. Maddeden manaya geçmeyi nasip etsin. Bak, fiilden faile, mülkten meleküt cihetine, olayın iç cihetine bakmayı nasip etsin. Feraset gözüyle diyor bakmak. Feraset. İman gözüyle. Mümin diyor iman gözüyle, nur gözüyle bakar yani. Olaylara yalnızca böyle sıradan bakmaz. Arka cihetine bakar. Acaba biz ne yaptık da bunlar başımıza geliyor? Ne gibi dümenlikler çevirdik? Ne üçkağıtçılıklar yaptık? Hangi günahları işledik de başımıza bunlar geliyor diye kendini diyor otokontrole alıp kendini böyle bir düşünmesi lazım. İşte Bediüzzaman Hazretleri de niye diyor bu zaman iman kurtarma zamanıdır. Neden? Çünkü bu zamanda imana hücum çok arkadaşlar. Doğa kanunu, tabiattı, faydı, bilmem nedir. Allah diyenler az. Günahlarımızdan bu olaylar kaynaklanıyor diyenler az. O zaman ne oldu? İman başladı böyle sakatlanma.
Öyle dersen suçlu olursun.
Öyle dersen o zaman suçlu oluyorsun. Ya işte o yüzden dolayı ne oluyor? Buradan biz öğreniyoruz. Zelzele bahsinden, efendim bilmem zulüm bahsinden, şu bahsinden anlıyoruz ki ha bu işin içinde demek ki bir faili muhtar var. Cenab-ı Hak o faili ilmel yakin, aynel yakin, hakkal yakin bize görmeyi nasip etsin abi. Amin. O zat-ı vacibil vücudu. Peygamberimizin diyor Bediüzzaman Miraç'ta bizzat gözüyle görmüştür ve Miraç'ta Sidret-i Münteha Kab-ı Kavseyne kadar çıkıp Cebrail Aleyhisselam'ın diyor tam o noktaya gelip buradan öteye gidersem ben yanarım dedi.
Ve onun da diyor meyvesi de diyor namazdır diyor. Miraca çıkmak isteyen diyor Peygamberimiz namaz kılsın. Bir nevi namaz da diyor nedir? Miracın gölgesidir. Hakiki miracın gölgesidir. Bitti. Onun için ne yaptı bize? Hediye olarak neyi getirdi Peygamberimiz? Namaz nimetini. Onun için kardeşler namazı diyor angarya olarak görmeyelim. Namaz bir lütfu ilahidir diyor. Bir ihsan ilahidir. Ne gibi? Nasıl ki diyor insanın diyor şeftaliye ihtiyacı var. B vitamine ihtiyacı var. B vitamini içmezsem beynim de çalışmaz, kafam da çalışmaz, kaslarıma ihtiyacım var. C vitamini ihtiyacım varsa namaza da ruhun ve kalbin ihtiyacı var. Fıtri ihtiyaç. Namaz kılmayanlar hastadır diyor. Hasta. Onun için manevi hastalıkların devası ibadette ve Allah'a kulluk olmaktadır diyor. Risale-i Nur'da geçiyor. Cenab-ı Hak cümlemize nasip etsin. Allah rızası için El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Elhamdülillah.